Şaban ayında gerçekleşen bazı mühim olaylar. Ayın yarılma mucizesi. İbni Abbas radıyallahu anhuma'nın şöyle anlattığı rivayet edilmiştir. Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem zamanında aralarında Velid İbni Mugire, Ebu Cehil ve Nadr İbni Haris gibi ileri gelen müşriklerin bulunduğu bir cemaat ve Yahudi alimlerinden bir kısmı Efendimizin yanına gelerek şöyle dedi: Eğer davanda doğruysan bizim için ayı iki parçaya ayır da yarısı Safa, diğer yarısı Merve Dağı üzerinde bulunsun dediler. Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem onlara, bunu yaparsam inanacak mısınız? Buyurduğunda onlar, evet dediler. O gece dolunay gecesiydi. Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellemin Allahu Teala'dan bu mucizeyi gerçekleştirmesini istemesi üzerine ay ikiye ayrılarak onların istediği şekilde kendilerine göründü. Şahit olun buyurdular. Yani bu mucizeyi görün. Onlar hayretlerinden gözlerini silip silip tekrar bakarak ikindi vaktinden sonra gerçekleşen bu mucizeyi gece yarısına kadar izledikleri halde yine de onlar o bizi büyüledi diyerek inkarlarında ısrarcı oldular. O zaman içlerinden bir kişi, eğer sizi büyülediyse herkesi de büyülemedi ya, uzaklardan gelenlere böyle bir şeye şahit olup olmadıklarını soralım dedi. Öyle yaptılar. Gelen yolculara sorduklarında herkes, evet biz de bu mucizeyi gördük dediler. İşte bu hususta Allahu Teala, kıyamet çok yaklaştı ve ay yarıldı. Onlar bir mucize görseler yüz çevirirler ve sürekli bir büyü derler. Ayet-i kerimelerini indirdi. Kamer Suresi bir ve ikinci ayet-i kerimeler. Evet, ayın yarılma mucizesi içinde olduğumuz Şaban ayında vuku bulmuştur.
Müminlerin annesi Ayşe radiyallahu teala anhadan rivayete göre Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Şüphesiz Allahu azze ve celle her sene Kabe'ye bir tecellide bulunur. İşte o zaman müminlerin kalpleri ona karşı şevk ve iştiyak ile dolar ve her biri onu ziyareti arzular. Ayşe radiyallahu teala anha buyurmuştur ki, biz bu nazar ve tecellinin Şaban ayında olduğuna inanmaktayız. Necmüddin el-Gayti ve İbni Hicazi, Allahu Teala cümlesinden razı olsun. Bu hadis-i şerifte belirtilen hususun Şaban-ı Şerif'in yarısının gecesi olan Beraat gecesinin hususiyetlerinden biri olduğunu belirtmiştir. Yine kıblenin Beyt-i Mukaddes'ten Kabe'ye döndürülüşü de Şaban ayında olmuştur. Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem bunu kuvvetli bir istekle bekliyor, her gün yüzünü semaya doğru çevirerek bu hususta ilahi vahyi gözlüyordu. Ki neticede Allahu Teala Şaban ayında Habibini razı etmek, gözünü aydın etmek ve maksadına eriştirmek üzere Bakara suresi yüz kırk dördüncü ayet-i celilesini indirdi. Şöyle buyuruldu: Biz çoğu kere senin yüzünün semada dönüp durduğunu görmekteyiz. Andolsun ki seni razı olduğun bir kıbleye döndüreceğiz. Artık yüzünü Mescid-i Haram tarafına çevir. Siz de her nerede bulunursanız yüzlerinizi namazda onun cihetine çevirin. Yine Şaban ayının bilinen meziyetlerinden biri, kendisinde bir yıllık amellerin Allahu Teala'ya arz edilmesidir ki bu en büyük ve en kapsamlı bir yükseltilmedir. Ayşe radiyallahu teala anhanın Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve selleme Şaban ayının tümünü oruçlu geçirmesinin hikmetini suali üzerine, şüphesiz Allahu Teala o sene ölecekleri o ayda yazar, takdir eder. Ben de ecelimin yazısının vakti geldiğinde oruçlu olmayı seviyorum buyurdular.
Bu hadis-i şerifte geçen ölüm yazısından maksat, herkesin ezelde belirlenen kesin ecelinin ve ömür süresinin Şaban ayında Allahu Teala tarafından levh-i mahfuzdan alınıp nüshalanarak ilgili meleklere ibraz edilmesidir. Zira Allahu Teala'nın ezeldeki takdirleri zaman ve mekanla mukayyet değildir. Allahu Teala Şaban ayının kıymetini bilerek hayırlı ibadetler ve tevbelerle affa uğramayı ve Ramazan-ı Şerif'e hazır, sıhhatli ve günahlardan arınmış şekilde çıkabilmeyi cümlemize nasip eylesin. Amin. Bu program Lalegül Vakfı'nın katkılarıyla hazırlanmıştır.